Merhaba, sizlere eşsiz doğal güzellikleri ve tarihi dokusuyla fark yaratan kültürel, gezi ve doğa turizmi gibi birçok amaçla ziyarete imkan sunan Isparta'nın Eğirdir ilçesinden bahsedeceğiz. Eğirdir, binlerce yıllık tarihi geçmişiyle öne çıkan bir bölgedir. Antik dönemlerden itibaren birçok medeniyetin izlerini taşır. Ziyaretinizde Helenistik, Roma ve Bizans dönemlerine ait kalıntılar, ibadethaneler, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu dönemlerinde inşa edilen ve günümüze kadar gelmiş önemli eserler göreceksiniz. Eğirdir Gölü şehrin en önemli cazibe merkezlerinden biridir. Gölde su sporları yapabilir, gölün etrafındaki doğal güzelliklerin tadını çıkarabilirsiniz. Ayrıca çevresindeki dağlar da doğa yürüyüşleri, kampçılık ve dağcılık için mükemmel fırsatlar sunar. Eğirdir'in mutfağı da oldukça çekicidir. Özellikle Isparta'nın ünlü elma ve kiraz gibi meyveleri, geleneksel tatlılar ile lezzetli deneyimler yaşayabilirsiniz. Ayrıca Eğirdir'in kalbindeki ada bölgesinde nezih restoranlarda gölden tutulan taptaze deniz ürünlerinin tadını çıkarabilirsiniz. Eğirdir, geleneksel Türk kültürünün önemli bir parçasını korur. Yazları yüzyıllardır kurulan Pınar Pazarı'na giderek organik meyveler, sebzeler, et ve süt ürünleri satın alabilirsiniz. Dahası yerel festivallere, halk dansları ve el sanatları örneklerine de ilçede sıkça rastlanır. Eğirdir, tarih, doğa ve kültürün muhteşem bir buluşma noktasıdır. Bu güzel ilçemizde unutulmaz anılar biriktirebilir, kendinizi dinlendirebilir ve Türkiye'nin zengin mirasının tadını çıkarabilirsiniz.